D noktasında bulunan ışık kaynağından çıkan ışık şekil 2'deki yolu izlemiştir. Buna göre AEC açısı kaç derecedir diye soruyor. AEC yani şu aradaki açı kaç derecedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi gelen ışın yansıyan ışınla aynı. Yani buradaki açıyla bu açı birbirinin aynısı. Buradaki açıyla da bu açı birbirinin aynısı. Şimdi buradan sonra ne yapabiliriz? Şöyle diyebilirsiniz. Yani birkaç farklı yolla çözülebilir. Ben şunu göstereyim size. Burası A, buradaki açı A olsun. Buradaki açı B, buradaki açı B olsun. A artı B artı 70 derece eşittir 180 derece. Buradaki A artı B değerimiz 110 derece arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz şu kısımda bakın şuraya baktığınızda 2A, burada da 2B'lik bir açı var. 2B ama aradaki açılar var. Yani yarım çember, yarım çember, o zaman tam çember. Demek ki bu ikisinin toplamı 360 derece olacak. O zaman arkadaşlar şuraya C ve D dediğimizi düşünün. C artı D artı 2A artı 2B dediğimiz yer 360 olacak. A artı B'yi biz daha önceden 110 bulmuştuk. O zaman burası 220 derece. Diğer tarafa atarsanız C artı D'ye ne kalacaktır? 140 derecelik bir açı kalacak. Buradaki üçgene baktığınızda da X artı C artı D eşittir 180 derece. C artı D yerine 140 derece yazarsanız X açısı 40 derecelik bir açı olur. Ya da ikinci bir yol olarak şunu görebilirsiniz belki. Biraz o görmesi biraz daha zordur ama şöyle düşündüğümüzde devam ettirdim. Burada açı buraya geldi ters açıdan. Buradakini devam ettirdiğimizde yine buraya geldi. Ya da şöyle yapayım, önce bir sileyim daha iyi olur. Şu şekilde düşünürseniz buradaki açı buraya gelmiş oldu. Bu zaten aynıydı. Buradaki açıyı devam ettirdiğimde bununla da bu ters açı oldu. Şu nokta, buradaki B noktası bu üçgen için EAC üçgen için dış teğet çemberin merkezi olacaktır. Buradaki açıya x dersek şunu bilmemiz lazım. 70 derece eşittir 90 eksi x bölü 2. Böyle bir kuralımız vardı. Bunu yazarsak da ne gelecek? Bunları yer değiştirirsem x bölü 2 dediğimiz yer 20 dereceye eşit oldu. X eşittir 40 derece olur arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Arkadaşlar buradaki C noktası katlanmış. Buraya C üstüne gelmiş. Yani iki şekli aslında birleştirmekte fayda var. Şöyle diyelim, ilk şeklin aynısını buraya çizmiş olalım. Şu şekilde çizdik. Buradaki açımız 80 dereceydi. Katlama olduğu için buradaki açı açıortay olarak gelecek. Buradaki açı 40 derece. Üçgenin iç açıları toplamına baktığımızda 80 derece ile 40 dereceyi topladım 120. O zaman geriye 60 derecelik açı kalacak ve bunlar birbirine eşit olacak. Buradaki açı 80 ise C'deki açı yine 80 derece. Burası 80 30 110. Buradaki açı 70 derece. Buradaki açı yine 70 derece oldu arkadaşlar. Burası C şeklinde geldi. Burada ne söyleyebiliriz? AC ile CD'nin toplamı.
AC dediğim bu, CD dediğim bu. Yani şöyle desek AC X artı Y. Şurası X, burası Y, şurasına da Z diyelim. Buradan bakalım. AC ile CD'nin toplamı, yani X ile Y'nin toplamı ne diyor? AB'ye eşittir diyor. Doğru mu? X ile Y'nin toplamı, X ile Y'nin toplamı, şu ikisinin toplamı buraya eşittir diyor. Doğru. Neden doğru? Şuradaki açı da 40 derece. O zaman Z dediğim yer neye eşit? Y'ye eşit. Bu durumda arkadaşlar Y artı X, Y artı X. Yani bunlar doğru oldu. İkincisi BC AB'den küçüktür diyor. BC'ye bakıyorum. BC neresi? Şu kısım. Buradaki BC, BC dediğim yer AB'den daha küçüktür diyor. 80'in karşısındaki AB mi büyüktür yoksa 60'ın karşısındaki BC mi daha büyüktür? Tabii ki AB daha büyüktür. Onun için bu da doğru. CD ile BD'ye bakalım. CD'ye bakalım. CD şurası. CD dediğim yer Y'ymiş. BD dediğimiz yer şurası. Buradaki parça. Şimdi bunları ikisini kıyaslamam zor olacağı için ikinci şekle bakıyorum. Buradaki parçayla buraya K diyelim. K ile Y arasında 40'ın gördüğü K, yani 40'ın gördüğü Y değeri şurası. 40'ın gördüğü Y değeri. BD dediğimiz yerde arkadaşlar şuradaki 100 derecenin gördüğü yer. 100 derecenin gördüğü. Yani burası 100 dereceyi görüyor, burası 40 dereceyi görüyor. Doğru bir ifade. Bu da tamam. AC ile AD'ye bakıyorum. AC. AC uzunluğumuz X. AD uzunluğumuz neymiş? AD uzunluğumuz şurası Z diyelim. Z. Şimdi dikkat ederseniz 80'in gördüğü Z mi daha büyüktür? 70'in gördüğü X mi daha büyüktür? Tabii ki 80'in gördüğü Z daha büyük. Yani böyle olması gerekiyordu. Cevabımız D şıkkı olacak. Ama E'ye de bakalım. Çevre ABD. ABD'nin çevresine baktığımızda şurası X artı Y'ye eşit. Şuraya K demiştik. Şuraya da Z dedik. Şimdi çevre ABD dediğimiz yer, yani K artı X artı Y artı Z'nin toplamı ACD. ACD'nin çevresinden daha büyüktür diyoruz. Buraya Y, buraya da X diyoruz. X artı Y artı Z'den K kadar büyük. O zaman bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olur. Şekil 1'de duvara monte edilmiş zemine paralel duran bir güvenlik kamerasının eşit uzunluktaki kollarının oluşturduğu açılar ve bazı yükseklikler gösterilmiştir. Bu güvenlik kamerasının MK kolu K noktası etrafında zemine paralel olacak şekilde döndürüldüğünde şekil 2'deki görünüm elde edilmektedir. Buna göre X uzunluğu nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi şöyle diyelim, bakın. Buradaki şu uzunluk buradaki uzunluğa eşit. Yani bunu bir daha şöyle çizersem daha iyi olacak. Buradaki uzunluk buradaki uzunluğa eşit. Şu aşağıya kadar olan mesafesi 180 santim olarak verilmiş. Buradan şunu görebiliriz. Buradaki açısı 120 derece. Bunlar birbirine eşit.
Ve burada şunu devam ettirdiğimde şöyle devam ettirir, şurayı da 90 derece yaparsam neyi görmüş olacağım? Buradaki açısı 60 derece, buradaki açı 30 derece arkadaşlar. O zaman 30'un karşısına x var zaten, A diyelim. 90'ın karşısı 2A olsun, burası da 2A. Bu durumda şurası 3A. Yani şu kısım bakın şuraya kadar olan yer 3A. Aşağıya da 180 santim var. O zaman 180 artı 3A eşittir 270 oldu arkadaşlar. Bunu diğer tarafa atarsanız 90 kalacak. 3A eşittir 90 ise A dediğimiz değer 30 oldu. Şimdi şekil 2'ye baktığımızda da şekil 2'de de şöyle bir şeyin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Onu da çizelim, daha net görelim. Şuradan devam ettirdim bu şekilde. Kameranın olduğu yer burası. Şu şekilde gelsin. Aşağıya da devam ettirelim. Şöyle bir şeklimiz oldu. Bu bu şekilde devam ediyor. Şuradaki açımız 90 derece. Buradaki açımız yine 120 derece. Şuradaki uzunluk A'yı biz 30 bulduğumuz için burası 60. Buradaki uzunluk 60 olarak geldi. Şuradaki uzunluğumuz yine 180 santim olarak biliniyor. Bize de burayı sormuş. Şimdi buna göre nasıl bir işlem yapabiliriz? Buradan nasıl devam ettirelim? Şuradan devam ettirmiş olsam, buradan devam ettirsem şurayı bulabilirim. Buradaki açı 30 derece, buradaki açı 60 derece. 30'un gördüğü 60 ise 90'ın gördüğü şurası 120 olacak. Buradan sonra şuradan aşağıya dik indirmiş olsam şurası 180 olarak gelmiş oldu. Burası da 180. Bu açı bakın buradaki 30 derece bununla yöndeş olduğu için 30. 30'un gördüğü 180 ise 60'ın gördüğü 180 kök 3 olarak gelecek. O zaman arkadaşlar cevabımız 180 artı 180 kök 3 şeklinde olacak. Yani C şıkkı burada cevabımız olur. ABCD karesi şeklinde inşa edilen kulübenin çatısının iç kısmı EAD eşkenar üçgeni biçiminde tasarlanmış olup kulübenin ve çatının şekilde gözüken yüzü düzlemseldir. Çatının tepesine yerleştirilen paratonere topraklama yapmak için E köşesinden C köşesine kablo çekilecektir. Kablonun çatı yüzeyindeki uzunluğu 6 metre olduğuna göre kulübe yüzeyinden geçen parçasının uzunluğu KC nedir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle bir biraz çizsek iyi olur sanki. Orada şeklin üzerine yapmak biraz zor olacak. Şöyle bir eşkenar üçgen var. Buradan bu şekilde bir eşkenar üçgen, altta da kare şeklinde oluşmuş. Böyle bir şeklimiz var arkadaşlar. Biraz dikdörtgene benzedi ama idare edeceğiz artık. Bu şekilde geldi. Şimdi eşkenar üçgen olduğuna göre bütün kenarları birbirine eşit. Aynı zamanda şu kenarda, yani buradaki kenarda karenin bir kenarı olduğu için tüm kenarlar birbirine eşit. Şuradaki açı 90, buradaki açı 60 derece. Dolayısıyla 90 artı 60 150 yapıyor.
İkizkenar üçgen 150 derece ise o zaman buradaki açı 15 derece. Buradaki açı 15 derece. Şu uzunluğu 6 olarak vermiş, bizden burayı istiyor arkadaşlar. Buna göre nasıl bir işlem yapabiliriz? Mesela ben burada şunu düşünsem, buradan 60 artı 15 75 derecelik bir açı oluştu. Şuraya bakın, dik indirdiğim zaman 90'ın karşısı 2A ise 30'un karşısı A kadar olacak. Şuradaki 60 derecenin karşısı da A kök 3 kadar olacak. Buradaki parçamız da 2A kadar. Neden? Çünkü karenin bir kenarı eşkenar üçgenle aynı. Burada dikkat ettiyseniz bir kelebek benzerliği var arkadaşlar. Şuradaki parçaya baktığımızda A kök 3'ün 2A'ya oranı eşit olacak 6'nın X'e oranına. 6 bölü X. Buradan A'lar birbirini götürdü. X kök 3 eşittir 12'ye. X eşittir 12 bölü kök 3'ten arkadaşlar ne yaptı? 12'yi 3'e bölerseniz 4 kök 3 olarak bulunmuş olacak. Burada cevabımız E şıkkı olur. Verilenlere göre alfa kaç derecedir diye soruyor. Bir düzgün altıgen ve düzgün beşgen verilmiş arkadaşlar. Düzgün beşgenin şuradaki kenarlarına göre bakarsanız 108 derece olduğunu biliyoruz. Buradaki açı 36, buradaki açı 36 idi. Altıgen içinde bildiğimiz olay 120 dereceydi ve kenarları eşitti. Şimdi dikkat ederseniz tüm kenarlarına eşitleyelim altıgenin. Şu şekilde eşitlemiş olduk arkadaşlar. Bizden istenen yer neresiymiş? NTL açısı. NTL yani şu aradaki açı kaç derecedir diye soruyor. Şimdi burada bir şeyi görmek lazım. Nedir o görmemiz gereken olay? Arkadaşlar beşgenin tüm köşegen uzunlukları birbirine eşitti. Yani ben şimdi burada E'den D'ye çizdiğim parçayla E'den L'ye çizdiğim parça birbirinin aynısı olmak zorunda. Ya da tam tersi olarak N'den D'ye çizdiğim parça da bununla aynı olacak. Şimdi çok karışmasın diye N'den D'ye çizmeyeyim. Şu parça buradaki parçayla aynıydı. Neden aynıydı? Çünkü buradaki açı da 36 dereceydi. Burası 36. Şurası 72 dereceydi. Aynı şekilde 36 ise burası 72. Şurası aynı şekilde 36. Burası 36 olarak geliyordu. Bundan sonra şunu görmek lazım. Burada FE uzunluğu ile EL uzunluğu birbirinin aynısı olduğuna göre şu araya küçük x dediğimizi düşünürseniz buradaki açı da 36 artı x kadarlık bir açı olacak. Bundan sonra şunu görelim. Şuradaki parçayı görerek devam edelim. Şurası altıgenin bir iç açısı 120 derece. Şurası 120. 120'den 36'yı çıkartırsam, şuradaki 36'yı çıkartırsam ne olur? 120, 30 çıkarsak 90, 84 derece mi yapıyor? 84 derecelik bir açı oldu. O zaman bu üçgende FEL üçgenine baktığımızda 84 artı 36 artı x artı 36 artı x olacak. Eşittir 180 derece. 36 36 72 geldi. 72 artı 84, 72 artı 84, 156 artı 2x eşittir 180 derece.
2x eşittir buradan ne olarak gelecektir? 156, diğer tarafa attığımızda 24 derece, x eşittir 12 derece olarak geldi. Şimdi dikkat ettiyseniz arkadaşlar aynı şeyi bir de bu taraftan çizdiğimizi düşünün. Yani N'den D'ye çizdiğinizi düşünürseniz aynı üçgenler oluşacak. Buradaki üçgenle, yani buradaki N açısı, yani ben buraya yine x derim, buraya 36 demem lazım. Bu durumda TNL üçgenini şöyle çizdiğimi düşünün. Burasına x demiştik, buraya x demiştik. Şuradaki açıyı soruyor. X değerimizi biz 12 olarak biliyoruz. Burası 12, burası 12. 12, 12, 24. 24 artı alfa eşittir 180 derece. Alfa eşittir 156 derece olarak bulunur. Cevabımız D şıkkı çıkar. Özdeş dikdörtgenlerden oluşan yukarıdaki şekilde A ile B noktalar arasındaki uzaklık 9 birim olduğuna göre dikdörtgenlerden birinin alanı kaç birim karedir diyor. Özdeş olduğu için şuradaki parçaya x, buradaki parçaya x, buna x, buna da x diyelim arkadaşlar. Buradan sonra şunu görebiliriz. Buradaki iki noktayı, yani şu iki noktayı birleştirdiğimizde neyi görmüş olacağım? Bu uzunluk dikdörtgenin bir kenarı, buradaki uzunluk da dikdörtgenin bir kenarı. Bunlar birbirine eşit. Şuradaki açı 90 derece, burası 90 derece. Bunlar birbirine eşit olduğuna göre bunu sağlayacak tek değer var. Açı ortay olması. Açı ortaysa buradaki de açı ortay olacak. Demek ki bu uzunluk x ise buradaki uzunluk x. Zaten burayı biz x bulmuştuk. O zaman buradaki kenarda x oldu. Demek ki burası da 2x. 3x dediğimiz yer 9 ise x dediğimiz yer 3'tür arkadaşlar. X yerine 3 verirsem buradaki uzunluk 6 olacak. Bu uzunluk 6. Bize dikdörtgenlerden birinin alanını soruyor. 6 çarpı 3'ten 18 olarak bulmuş oluyoruz. Cevabımız A şıkkı çıkıyor. Şekil 1 ve şekil 2 4 özdeş dik yamuğun farklı şekillerde bir araya getirilmesiyle oluşturulmuştur. Şekil 1'de en uzak iki nokta arası uzaklık 4 kök 5 birim olduğuna göre şekil 2'deki altıgenin çevresi kaç birimdir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada şunu görmek lazım. Dik yamuk olduğu için şu parçaların her biri birbirine eşit oldu. Bundan sonra ne görmem lazım? Buradaki parça ile buradaki parça birbirinin aynısı. Sonuçta iki şekil aynı olduğuna göre bunlar birbirinin aynısı. Hatta buradaki açı da onunla aynı olmak zorunda arkadaşlar. Buna göre düşündüğümde açıların 45'er derece olduğunu görürüm. Burası 45 derece. Burayı devam ettirmiş olsam burada bir 45-45-90 üçgeni oluştuğu için x birim, burası x birim oldu. Sonra buradaki parça toplam uzunluk olarak 2x olmuş olacak. Burası 2x olması demek, buranın 2x olması demek, buranın x olması demektir. Bize şöyle bir şey söylemiş. En uzak iki nokta arasındaki mesafe, yani şuranın 4 kök 5 olduğunu söylüyor. O zaman elimizde şöyle bir üçgen oluştu arkadaşlar. Şu uzunluk 4 kök 5, buradaki uzunluk 4 kök 5, burası 2x, burası da 4x.
Pisagor bağıntısı uygulayabilirsiniz ya da 2'ye 1 oranı olduğu için 2, 1 kök 5 katı. Yani o zaman burası 2x kök 5 olarak gelmiş olacak. X değerimiz burada 2 olur. X'i 2 bulduktan sonra artık yerlerine yazabiliriz. Sonuçta buralara bakın, küçük şekilde baktığımızda buradaki uzunluk 2, buradaki uzunluk 4 olarak geliyor. Burası 4. Aynı şekilde 4, 4 geldi. Buradaki uzunluk 2, 2. Şunu devam ettirdiğimde 2, 2, 2 kök 2 olarak geliyor. Burası aynı şekilde 2 kök 2. Buralar aynı 2 kök 2 geldi. Bu altıgenin çevresine bakıyorum. 8 buradan, 8 buradan 10. Artı 8 buradan, 8 buradan, 8 buradan, 8 buradan 16 pardon. 16. 4 kök 2 buradan, 4 kök 2 buradan 8 kök 2 olacak. O zaman 16 artı 8 kök 2 burada cevabımız olur sevgili arkadaşlar. Verilenlere göre aşağıdakilerden hangisinde doğru ifade edilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Burada bir kare var. Karenin tüm kenarları birbirine eşit. Bunlar eşit. Burada da bir kare var. Şunun da bütün kenarları birbirine eşit. Şimdi dikkat edelim. Bir taraftan başlayalım. Şuradaki açıya alfa dersek buradaki açıda paralel kenardan dolayı alfa olacak. Buradaki açıya beta dediğimizi düşünürsek burası beta ise şimdi burada bir şey görmek lazım. Ben biraz daha farklı göstereyim. Şunu devam ettirdim. Bunu da devam ettirdim. Z kuralından dolayı beta, yani şuradaki beta buraya gelmiş oldu. Bununla bu paralel olduğu için şurasının da beta olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki açı da beta'dır. Şuradaki açıya da alfa diyebilirim. Buradaki açı da beta oldu. Bu durumda buradaki üçgenler birbirinin benzeri oldu arkadaşlar. Yani S1, S2, S3'teki alanların hepsi birbirine benzeyen şekiller oldu. Şimdi şöyle düşünelim. Burayı çizdiğim anda, şurayı çizdiğimde 90 derece oldu. 90'ın karşısı çift çizgi, S2'deki 90'ın karşısı da çift çizgi. O zaman burada beta, şuradaki açı alfa olduğuna göre buradaki alan S2 olarak adlandırılabilir. Çünkü bunların her şeyi birbirinin aynısı. Bu beta'nın karşısındaki kenar tek çizgi olduğuna göre buradaki N açısındaki beta'nın karşısındaki de tek çizgi olacak. O zaman bu üçgen ile buradaki S1'deki üçgen birbirinin aynısı olacak. Demek ki burası da S1 kadar olur. S1 ile S2'nin toplamı S3'e eşit olur. Cevabımız da A şıkkı çıkar sevgili arkadaşlar. Bir ayrıtının uzunluğu 4 birim olan küpten şekildeki gibi bir üçgen prizma çıkarılmıştır. Buna göre küpün yüzey alanındaki değişim için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar bu tür şey için tüm alanı bulmanıza gerek yok. Şunu bilmemiz lazım. Buradaki parça çıkartılıyorsa o zaman şunu göreceğiz. Bu ön tarafta gördüğümüz bu parça arka taraftaki şu parçayla aynı olduğu için yüzey olarak burayı alacağınıza buradaki parçayı alırsınız. O zaman burada herhangi bir değişim olmaz. Devam ediyorum. Üst taraftaki şu 3x3'lük Kareyi çıkartırız. 3 çarpı 3'lük kare, yani 9 birim kare buradan çıkar. Ön yüzeydeki şu parça, şurası 6. 6 kere 3'ten de 18 birimlik bu kare de çıkar. Ama yeni bir yüzey oluşur. Nasıl bir yüzey oluşacak? Şöyle bir yüzey oluşacak arkadaşlar. Burada 3 birim 3 birim demiş. Toplam uzunluk 4 birimde, özür dilerim. Bir ayrıtı 4 birimdi. Şurayı 4 olarak yapmam lazım. Hemen yazıyorum. 4 çarpı 3'ten 12 oldu. Şurası 4. Bu durumda şurası 3 birim, burası 4 birimse burası 5 birim. Yani burada yeni bir yüzey oluşur arkadaşlar. Şöyle bir yüzey oluştu bakın. Burada aşağıda oluşan bir yüzey, yani dikdörtgen oluştu. O zaman 5 kere 3 15. 5 çarpı 3 eşittir 15 kadar artış olacak. 9 artı 12 21 kadar azalma var. 15 kadar artış var. İkisi arasındaki değişim nedir? 6 birim kare azalacağını söyleyebiliriz. Cevabımız B şıkkı olur. Tabanı ABC eşkenar üçgeni olan eşkenar üçgen dik prizma şeklindeki bir süs eşyası ABED yüzeyi üzerine yatırıldığında su seviyesi AC ayrıtının orta noktasına denk gelmektedir. Bu prizma ABC eşkenar üçgeni yüzeyi üzerine yatırılırsa suyun yüksekliğinin prizmanın yüksekliğine oranı nedir diye soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu tam ortada olduğu için bu şekilde tam ortalayacak ve şunu bilmemiz lazım benzerlik kurallarından, bunu biliyoruz. Buradaki benzerlik oranı 1 bölü 2. Benzerlik oranının karesi alanları oranını veriyordu. O zaman 1 bölü 4. Yani buranın alanına A dersem buranın alanı 3A. Yani şuraya A dersem buraya 3A'lık bir alan kalacak. Alttaki şekil, yani şurada suyun olduğu şekil, tabanı şu olan, yani tabanı yamuk olan, yani şu şekilde düşünürseniz yamuk olan, yüksekliği de x olan bir prizma. Yani 3A çarpı x diyebiliriz buradaki suyun hacmine. Biz bunu eşkenar üçgen üzerine yatırdığımızda da şöyle bir şeklin olacağını görüyoruz. Şu şekilde birleştireyim. Tabanı bu sefer 4A olacak. Yüksekliği, yani su şu şekilde gelmiş olur arkadaşlar. Şöyle yapayım hatta. Bu kısmı sularla dolu olacak. O zaman şuradaki yüksekliğine de y dersek. Taban alanı çarpı yükseklik 4A çarpı y. Bunlar birbirine eşit çünkü aynı sudan bahsettik. Şunlar birbirini götürdü. X yerine 4K, Y yerine 3K dedik. Bizden ne istiyor? Suyun yüksekliği Y'nin X'e oranını istiyor. Y dediğimiz şey 3K'ya eşit. Burası da 4K'ya eşit. Oranlarsam 3 bölü 4 olarak bulunur. Cevabımız da E şıkkı çıkar sevgili gençler.